Ama senin oha bu konuda tedavi olman gerekiyor. Çöp arabasının arkasında kalmak. Çaresizlikte zirvesin. Ben sokakta neler görüyorum Can.
İnsanı insana kırdırıyorlar sokakta.
Eskiden mesela MSN vardı. Offline olmak ve online olmak senin tercihine kalıyordu. Normal hayatta da ben mesela offline olabilmeliyim.
Merhabalar, mahsur yoksa evinizi görebilir miyiz?
<laughs> Tabii ki hayır.
Birazcık bize vakit ayırsaydınız dünyamız daha güzel olabilirdi. Anayım ben, ana.
Sonra bana bakacak, ben kadınım. Sonra bir daha bakacak, sarışınım. Sonra bir daha bakacak, arabamı park edemiyorum. Onun için mükemmel bir sövme karesi yaratmış oluyorum.
Ödüm kopuyor. Bilmiyorum, sokaklar çok zor ya.
Çok Doluyum'dan yepyeni bir bölümle herkese merhaba sevgili izleyenler. Bu hafta yine bir şeylere dolduk. Nelere dolduk hemen söylüyorum. Sokağa çıktığımızda başımıza gelen ve bizi dolduran, şişiren şeyler. Bugünkü bölümümüzde bunları tartışacağız. Sonsuz bir içeriğimiz var ve sevgili partnerim Can Kılınç. Hoş geldin Can'cığım.
Hoş bulduk hayatım, nasılsın?
İyiyim. Çok hazır ve dolu olduğum bir bölümle başlayacağız güne.
Benim de. Yani ben bu konuyu ilk böyle gördüğümde bile böyle şey dedim. Ya dedim hani nereden başlasam ve bu program nasıl uzaması, saatleri bulması, o kadar dolduğum bir konu. Hatta elimden geldiğince sokağa çıkmamaya çalıştığım bir eradayım. Eskiden normal bir insan sokağa çıktığında markete yollayacak çocuk bulurdun sokakta. Ama bugün galiba çocuklar bizdik hani böyle markete yollanan. Şu an bizle beraber birçok delilik, gariplik, türlü türlü deli insanlar sokaklara yerleşti.
Evet, bendim mesela. Kesinlikle. Bu konuyla alakalı böyle Instagram'dan bir piyasa araştırması yaptım ve çok fazla çok güzel fikirler aldım. Hepsini paylaşacağım bölümün içinde ama şunu görebiliyorum yani. Bir, insanlar vakitsiz ve tahammülsüz bir noktaya gelmiş. O yüzden sokaklar çok daha kaotik ve zor bence. İki de güvenlik. Eskiden o çocuklar rahatlıkla markete gönderilebiliyordu. Çünkü güvenlikle alakalı bir sıkıntı yoktu. Mahalle hayatı vardı. Mahallede herkes tanıdıktı. Sen şimdi Şişli'nin göbeğinde otururken bile çocuğunu markete göndermekten çekinebilirsin. Dolayısıyla bariz gördüğüm iki nokta buydu. Sokakların güvenlik sebebiyle eskisi gibi olmayışı ve insanların tahammülsüzlüğü. Ben başlıyorum. Sokağa çıktığım an arabayla giderken çöp arabasının arkasında kalmak. Çaresizlikte zirvesin. Sağa sapsan sapak yok, sola sapsan sapak yok. Önünde giden bir çöp arabası var ve uzun bir yolu onun arkasına gitmek zorundasın. Adamlar işini yapıyor. En ufak bir söylenme hakkı da görmüyorum kendimde. Kadere söylenebilirim sadece yani.
Benim işte oturduğum sokakta mesela durmadan ben baktığımda bir çöp görüyorum. Hani artık nasıl bir tüketimse bu. Arabaya biniyorum, önümde bir çöp arabası beliriyor. Ama sürekli orada çöp de var. Bitmeyen bir loop gibi. Ben mesela her sokağa çıktığımda bir çöp arabasının arkasından gitmekle beraber bazen arabamın önünde böyle kaplayan çöpler de oluyor. Yani
Aynı konu bende de var. Uygun değil çöp arabasının o sokağa girmesi için. Yani iş çıkışı saat 5, 6, 7 gibi saatlerde ben Teşvikiye'nin dar sokaklarında çöp arabası görmüyor olmalıyım. Buradan sesleniyorum belediyeye ama <laughs> bir yandan dediğin çok doğru. Çöplerle kaplı bir kaldırım da görmemeliyim.
bitmiyor.
O arabanın geçeceği saat belli olmalı. O saatte apartman sakinleri çöpünü çıkarmalı. Çok mu zor bir dinamik bu? Yani ben sabah 10'da oraya 2 çuval çöp atarsam akşam gelecekse araba, o çöpler bütün gün kediler köpekler tarafından yırtılıyor, paramparça. Ben sokakta neler görüyorum Can bak, yani çöpler yırtıldığı ve Belki karıştırıldığı için kediler tarafından. Hani bazen böyle Pierre'le, buradan sevgili ilk konuğumuz <laughs> Pierre'e selam olsun.
Evet.
Köpeğimi dolaştırırken gördüğüm çöplerin ne olduğuna inanamazsın. Sokağın ortasında onu görmemeliyim. Tuvalette bile görmemeliyim. Bir kere onun tuvalete atış şekli de öyle cıbıl cıbıl olmamalı. Yani belli bir şeye sarılmalı bazı şeyler ve yollarda asla ve asla karşıma çıkma.
Edep, sen ne güzel şeysin. <laughs> Ben bir kere dünyanın en güzel buluşuymuş gibi. Çünkü çöp poşetleri hep böyle siyah siyah, hani böyle sanki pis gibi durur yani çöp poşeti dediğin şey.
Hı hı. Evet.
Ya saçma alışveriş yapmamalıyım, saçma alışveriş yapmamalıyım derken bir anda böyle şeffaf bir çöp poşeti gördüm. Adem ne kadar mantıklı, böyle siyah siyah pis duruyor. Dur ben bunu alayım şeffaf. Hani şeffaf çöp poşetini kim bulduysa kendisine sevgiler.
Gerek yok.
Şuna konuyu denk getireceğim. Hani bunlara ek olarak bence daha da kötüsü insanı insana kırdırıyorlar sokakta. Yani ben mesela evimden çıkıp seninle kahve içmeye geleceksem o yol 8 dakikalık bir yolsa ben onu minimum 20 dakikada bitiriyorum. Yolda merhaba nasılsın, işte ben de iyiyim, annemler geldi, onlarla yemek yedik. Akşam da aslında small değil, small bu mu?
Small talk.
Hani
Bence bu çok gereksiz bir talk. Ya ben gereksiz bütün konuşmaları small talk olarak adlandırabiliyorum yani. Bununla ilgili bir Hanzade atasözü der ki eğer şehirde yaşıyorsanız ve çalışıyorsanız, yani bir hayat mücadelesi içerisindeyseniz, planlanmamış, rastlantısal her türlü karşılaşmada beni görmezden gelebilirsiniz. Çünkü şöyle, eskiden mesela MSN vardı. Bir yerde offline olmak ve online olmak senin tercihine kalıyordu. Bence normal hayatta da ben mesela offline olabilmeliyim. Diyelim sen beni gördün, geliyorum karşıdan, şu cümleyi kurabilmelisin. Ya Hanzade'yi gördüm geçen sokakta ama offline'da konuşmadık. Bir şekilde seninle konuşmak istemediğimi veya hiç kimseyle belirten bir offline yazısıyla ya da böyle Sims'teki gibi kafamda bir şey belirse mesela yeşil olursa selamlaşma hakkımız olsun.
<laughs> bunun teknolojisini biri yapsın ne olur.
Kırmızıysa bana bulaşmayın ne olur, merhaba da demeyelim çünkü çok fazla gelmiş bu da yorumlar arasında.
<laughs>
Sokakta acelem varken biriyle karşılaşmak. İşte bu da tahammülsüzlüğe geliyor. İnsanların vakti çok değerli. Bakın bunu Bodrum'un bilmem ne köyünde yaşayan ve hayattan maksimum keyif alan kişilerle alakalı konuşmuyorum.
Ben diyeyim ki Türkbükü'nde yürüyorum yolda. Annem babam geldi. Onları dondurma alıp geri dönmem gerekiyor otelime. Yolda giderken birini gördüm. Ya hadi gel şurada bir şey içelim hani. Ya canım yok hani benim bir acelem var demek de bana birazcık saygısızlık geldiği için ben o beni nereye sürüklerse hani sürünüyorum.
Ama senin çok bu konuda tedavi olman gerekiyor. <laughs> Yani mümkün değil.
Evet, yargılanmam lazım. Ama şuna denk getirecektim. Yani bir yerden bir yere işte merhaba üzerinizdekiler nereden sorusunu duymadan. Merhaba nerede oturuyorsunuz evinizi görebilir miyim sorusunu duymadan ve yani saçma sapan bir konuda sokak röportajına maruz kalmadan yürüyebilmek gerçekten bir ödül gibi bir şey.
Ay yok.
Yani bir de bunu kim buldu ben aklıma gelmiyor. Merhabalar, mahsur yoksa evinizi görebilir miyiz?
<laughs> Tabii ki hayır.
Bütün gazeteci arkadaşlarımıza, sokakta hani röportaj yapan herkese de bol bol sevgiler ama yayınlayacak mı yayınlamayacak mı belli olmamakla beraber belki ben sana yalan söyledim. Dedim ki canım Ankara'dayım bu hafta sonu. <laughs> Hani o iğrenç yemek davetine gelmek istemediğim için sıktım bir yalan.
Tabii canım. Ama orada senin tercihin KVKK var zaten. Yani sen orada konuşmak istemezsen konuşmazsın.
Her cuma sokağın önünde bir kadın geliyor. Kitap ayracımız var, alır mısın? Yok, teşekkür ederim. Çünkü hani birazcık bize vakit ayırsaydınız dünyamız daha güzel olabilirdi.
Seni vicdanınla baş başa bırakıyorlar.
Ben zaten cebimde mesela 10 bin lirayla çıksam 20 dakikalık bir yere varıncaya kadar peçete almam gerekiyor, kitap ayracı almam gerekiyor, vakıf yararına çorap satan oluyor, çetik satan var, banyo lifi.
Bu tarz şeylerden kaçmak için de genelde yere bakarak yürüdüğüm için bir şikayetim daha var ki bu da çok gelmiş. Yerlerdeki tükürükler, önden gidenin bir kere tükürüyor olması veya sigara izmaritleri, yani yerlerin pis olması da toplumumuzun çok sokakla alakalı dolu olduğu konulardan biri.
Dayıların sokaktaki hani sanki dünya üzerinde kimse yoklarmış da o bir simülasyondaki baş karaktermiş.
İstediği gibi bağırabilir, araba yönlendirebilir, gel, git vesaire ve o tükürük konusu gerçekten. Mesela arkamdan yürüyenin tükürmesi veya hapşırması doğrultusunda acaba üzerime tükürük sıçradı mı diye düşünecek olmak veya önümden giden eğer bunu yapıyorsa o tükürükler bulutunun içinden yürümüş oluyorum ya matematik olarak. Şimdi sen yürüdün, önümdesin, hapşırdın veya tükürdün. Ben hemen arkadan 4 saniye sonra geliyorum ve bütün tükürükler üzerime emmişim gibi hissediyorum ben, bilmiyorum yani.
Merhaba.
Aşırı sinirlendiğim bir konu daha var. Bebek arabalarının ayağımı ezme hakkı görüyor olması kendinde. Yani bebek puseti taşıyan insanların. Yani hayatın zor olduğunu biliyorum. Sokakların çok uygun olmadığını, zor koşullarda yaşadığımızı biliyorum. Ama mesela bu bir değil, iki değil, üç değil, yüzlerce kez başıma geldi. Şimdi evet, puset taşımak çok kolay bir şey değildir büyük ihtimalle ama ben sıkışık bir alandayız diye veya asansörün içindeyiz diye veya dar bir sokaktayız diye sen pusetle ayağımı ezerek geçemezsin. Ve hani orada böyle şey de diyemiyorum kadına. Hanımefendi ayağımı ezdiniz desem kadın <laughs> bütün uykusuzluğunu, anneliğin verdiği yorgunluğu benim üzerimden çıkaracak gibi hissedip ben susuyorum. Yemin ediyorum 10 kez bunu yaşamış olsaydım buraya konu yapmazdım. Alaçatı'da yürürken o kaosta bir işim olmadığı noktada keyif amaçlı tek başıma Hanzade olarak o sokaktan yürümeyi seçmiyorken inan pusetle dolaşmanın bir anlamı yok. Birinin ayağını pusetle ezmeyin arkadaşlar.
Asansöre bineceksem, diyelim ki biz bir güruhuz. İki tane orada pusetli insan gördüm, ben asansöre binmiyorum zaten. Çünkü hani öncelik onun. Ama aynı şekilde ben yürüyen merdivene binmeye çalışıyorum ve böyle anneler güç gelir ya bir anda. Seyit Onbaşı gibi puseti öyle bir yönlendiriyor ki o olan demirler bile bazen manasız kalıyor. Yani ortaya dikiyorlar ya merdivene geçilemesin diye. Bir şey olduğunda anayım ben, ana. Bir de bunun köpekli edisyonları da var. Hadi çocuk kaybettik mesela köpekli mesela bir puset, hani Chihuahua zaten ne kadar ağır olabilir.
Evet, aynen. Evet.
Hani Paris Hilton zamanında öğretti hepimize.
Bravo, aynen bu arada.
Güzel bir çanta alırsın büyük, oturt içine. Onun da bir puseti var. Önde bir köpek oturuyor, arkada bir köpek daha ve böyle tren gibi zaten 3 metre olan kaldırımın yarısında iki tane köpek, arkalarından anneleri.
Köpek için o dolaşma saatine mi giriyor? Hani köpeğin dolaşma saatleri vardır ya, yürümesi gerekir. Şimdi hayvanın doğasında sence pusette yaşamak var mıdır mesela? Ben buradan da bakıyorum.
Hiç zannetmiyorum ya.
Sen onu pusette dolaştırırken bir hayvan zaten dolaştığını anlıyor mudur?
Bir şey daha var. Çok insandan gelenle bağlantılı olabilecek. Bir rota açtın kendine, bir yere gitmek istiyorsun. Belli uygulamalar kullanıyoruz. Bir anda ansızın o sokağa girilemez. Çünkü inşaat, çünkü yol çalışması veya bugün pazar var veya bugün maç var. Ona denk gelmek ya da uygulamalar kendini artık modifiye etsin. Hani inşaat yapılıyorsa veya pazar kurulduysa göstersin diye düşünüyorum.
Ya orada ben hep aklıma şu geliyor ki arabayla olan bir de arabasız olduğum varyasyonu. Ben mesela İstanbul'da deli gibi taksi kullanıyorum. Çünkü bir tam olarak bu bahsettiğin işte sokakta çıkabilecek çöp arabasına ben kendi başıma bu acıyı çekmek istemiyorum. Bir taksici olsun, o da çeksin, ben de çekeyim ve bunu paylaşarak aynen dert ortağı, bu acıyı daha da azaltalım.
Dert ortağı olsun.
Ama bir de bunun <laughs> şöyle bir edisyon var. Dilek'in evine gidiyordum. İşte restoran Dilek'in evinin arası 8 dakika falan, çok yakın. Taksiye atladım öyle direkt şans eseri ki çok bilirsin bin yılda bir insanın karşısına çıkar o.
O gün evet şanslı günündeymiş.
Bindim ve böyle yemeğe gideceğiz. Böyle yolda Dilek'le konuşmak istiyorum. Çünkü bir restoran vesaire yer yapmadım. Hani o yolda hem Dilek'le konuşup bir restorana karar verip arayıp rezervasyon yaptıracağım. Bir anda beyefendi ya kokunuz ne kadar güzelmiş. Nedir bunun markası dedi. Söyledim. Sonra da ki lanet olsun ki ben mağazanın yerinde söylemek gafletini buldum. Ya demiş şurada yeri var. İşte tam metro çıkışı. Ya ben bu saatten sonra metroları bilmem dedi. Ya da ben önceki gün yeni kapıdan çıkıyordum da bir anda böyle merdivenlerdeyken düşmeye başladım. Olay bununla bir başladı. Beyefendi merdivenlerden düşmüş, dikiş atılmış. Hastanede memnun isteklerini anlattı. Yürüyen merdivene karşı dolmuşluğunu anlattı. Ben ne Dilek'e yazabildim, ne arayabildim. Ya sen niye beni aramadın, neden yazmadın? Dilek'e bir şey diyemedim. Hani taksiciyle hasbihal içerisindeydik yani.
Seanstaydım deseydin.
Ve bu oversharing benim sokakta ki az önce konuştuğum konuya da birazcık denk geliyor. Hani zaten hayat zor. Hani ben de o an güller bahçesinde koşuyor değilim. Hani benim de dertlerim var ama bir anda beyefendi onu bunu bırakın da bakın benim başıma ne geldi demiyorum. O yüzden bunu bu ekstra ekstra paylaşımcılığın birazcık sonlanması gerektiğini düşünüyorum. İnsan evden çıkarken diyelim ki ben bir gece bir yere gideceğim. Ama mesela bir mekana gittiğinde veya sokakta ya ne yapıyorsun bu akşam? İşte iyiyim hani bir şey mi ekleyeceğim? Ya işte ben de dolaşmaya gelmişim bayağıdır seni görmüyorum. Bu akşam ben sende mi kalsam diyen arkadaş var.
Oha! <laughs> Olamaz bu.
<laughs> Yemin ederim var.
Hani sana gelsem mi de olmaz da sende mi kalsam? <laughs> Sana mı yerleşsem?
Ya mesela İstanbul'umuzun zaten hani
Buna cevap veriyorsun değil mi? Önce onu bir söyle, merak ediyorum cevabı.
tabii ki evimde benim böyle bir oda var. Ben hatta o odayı tabii ki gelebilirsin.
Hayır, cevabını ne olarak veriyorsun? Yok abi müsait değilim. Ay nasıl Can, sen bu hayatı nasıl yaşadın?
Ben buna diyebilen bir insan diye.
Yani bu yaşına kadar nasıl geldin?
<laughs> Ben hayat ne getirirse önüme onu kabul ediyorum. Diyorum ki bunun bir sebebi vardır ve evimde böyle eskiden işte oturma odamı ona çeviriyordum.
Olur mu ya?
Artık şu anda böyle bir yatak. Ama biliniyor ya, biliyorsun yapayalnız <laughs> konuyu şöyle uzaklara.
<laughs> Bak sende öyle bir şey var.
Kafam dağılıyor, iyi oluyor bazen.
Yapayalnız yaşadığın için hem Can'a da iyi olur. Bence öyle de bir alt metni var. Bu arada dedin ya yağmur bastırabilir vesaire diye. O anlarla alakalı sokağa çıktığın an böyle benim gibi daha anksiyeteye yatkın tiplerin çok başına gelen bir şey. Ütüyü fişte mi bıraktım, camı açık mı bıraktım ya da cam açık kaldı bugün yağmur yağacak, evin içine su basar mı, İşte kapıyı tam kilitledim mi gibi gibi asla cevabının Riskli bir durum yaratmadığını bildiğin ama iç sesine bunu inandıramadığın durumlar oluyor. Her sokağa çıktığımda olmasa da benim 3-5 seferde bir olur mesela. Bir şey aklıma düşüyor. Pierre'in mamasını koydum mu? Koydum. Yok koymadım mı? O içinden bir sesle kavga eden bir ses daha var, koymadın diyen taraf. Sen bunu devamlı böyle camı kapattım mı kapattım biliyorum ama ya kapatmadıysan. Sokakta gelen evle alakalı eksik bir şey bırakmış olma anksiyetesine doluyum ben.
Hoş geldin. Özellikle ben bunu yurt dışına çıkarken, yani mesela hep denir ya minimum 3 saat önce havalimanında olun diye.
Of, uzun süre. Ay.
Ben minimum hani o 3 saat öncenin bir 3 saat öncesinde evden çıkmaya çalışıyorum. Çünkü o kapının önünde bunu yaptım mı, bunu yaptım mı, bunu yaptım mı?
Checklist.
Bir de o kadar eski bir apartmanda yaşıyorum ki hani acaba alt komşumun evine çığ düşürebilir miyim? Üst komşumun evine alevlerle basabilir miyim?
<laughs> Risk.
Onu yapabilir miyim? Bu ihtimaller işte bu akıllı evler ne zaman gelecek bilmemekle beraber ben bekliyorum. Hani böyle bir ara reklamlar vardı ya işte.
Lütfen camı kapatma. <laughs>
Aynen camı kapat, şunu yap ve eve gelen misafiri böyle mancınıkla <laughs> caddeye fırlat gibi.
Çok güzel olur. <laughs> Süresi doldu çünkü. Gidebilir artık.
<laughs> Süreniz doldu. O neydi? Cassandra mı?
Bir anda evini çok özlediğim bir an gelir ya mesela. Çıktın, hazırlandın, tam gidiyorsun ve uzun da bir gün var. O an böyle battaniyemin güzel kokusu burnuma düşerse benim o günden randıman alma ihtimalim yok.
Sokakta önümüze çıkan türlü belalar <laughs> bizi evde kalmaya itiyor.
İtiyor.
Bu bir de şunu da konuşmadık, hani sokakta arabayla sen sürerken yine diyelim ki olduk sokakta gidiyorsun, bir anda arabayı park edeceksin. Bir anda böyle etrafında beliren dayılar. Geri al, alma, onu öyle al, bunu böyle al. Eskiden benim oturduğum yer çok yokuş bir yerde oturuyordum. Ben arabayı çalıştırmaya çalışıyorum ve daha ben hani arabaya şeyine dokundum, anahtarına. Yok onun rot balansına baktırmış mıydın? Onun yanmış olabilir buyum.
Şey gibi sigortan kaçtan yatıyor detayını merak eden insan modeli, aynı yaş grubu zaten.
Neye? Şuyu bozulmuş olabilir mi? Geri al, ileri al, girdi girmez. Böyle hani sırf o arabayı sokup çıkarmak böyle hani hayatımı darlamasın diye o gün bugündür arabaya binmiyorum.
Ay çok gergin. Bir de ne yazık ki toplumumuzda kadınlara karşı trafikte de bir önyargı olduğu için ben mesela o durumu, o anı yaşayacakken çok bilirim ki çok bekleteceğimi öngörerek oraya girmekten vazgeçip saatlerce park yeri aradım. Çünkü arkamdaki çok sinirlenecek. Sonra bana bakacak, ben kadınım. Sonra bir daha bakacak, sarışınım. Sonra bir daha bakacak, arabamı park edemiyorum. Onun için mükemmel bir sövme karesi yaratmış oluyorum. Dolayısıyla bu riski almamak için girmiyorum. O zaman yağmurlu havalar demişken millet olarak çok büyük bir savaş verdiğimiz bir konu var. Şemsiye kullanımının yanlış biliniyor olması. <laughs> Hayatta en korktuğum şey.
Özellikle benim boyumda bir insan için.
Bak ben bu kadar korktuğum, bu kadar gözlerimin kör olma tehlikesiyle bu kadar yakınlaştığı bir an daha olmuyor. Önümde yürüyen teyze bir anda durmaya karar vermiş ve şemsiyesini şöyle arkaya almak istemiş olabilir. Onun için arkadan birinin gelip gelmiyor olduğunun hiçbir önemi yok. Senin kendi gözlerini sakınman gerekiyor oradan ve dolayısıyla şemsiye kullanan bir insana ben yaklaşmıyorum bile. Çünkü bilinçli kullanıldığını düşünmüyorum şemsiyenin.
Ben yağmurlu var full gözlük takıyorum ve yemin ederim full sebebi bu. Bilmiyorum hangisi daha iyi. Gözüne gözlük varken saplanması mı yoksa gözüne gözlük yokken şemsiye saplanması mı?
Tabii ki yokken.
Bunu bir İkisini denemek lazım.
Şemsiye kullanmayı da sevmem. Konforlu bir şey olarak bulmuyorum yani. O açıp kapama anlarından da korkuyorum. Yani pat diye gözünü açabilir. Metro girişi çıkışlarında. Yani insanların o şemsiyenin açıldığında alacağı hacmi öngöremiyor olması burada problem.
O özellikle metro çıkışı.
Hani ben şimdi buradayım. Karşımdaki insanla aramda atıyorum bir metre mesafe var ama ben o şemsiyeyi uzak tutup pat diye patlattığım zaman onun suratına patlayacak bu şemsiye demiyor insanlar. Senin kendini sakınman lazım.
Bir de bunun kış edisyonu var. Yani ben böyle kışın yaşlı bir kadınsındır. Ve hani sokakta yürümekte zaten birini gelip hanımefendi hani kolumu tutar mısınız demesi çok çok mantıklı. Ama mesela bir anda yürürken bir anda <laughs> arkadan koluna öyle birisi yapışıyor ki ayak kayıyor vesaire ama bunda hep beraber düşüyoruz ki bu benim başıma defaatle gelen bir konu. Sen beni tuttuğunda ben de bir şekilde löps diye yere iniyoruz. Yanına biri düşüyor, sana tutunuyor, sen düşüyorsun. De ben burada şakalaşmalar da yani bu Allah'tan hiç başıma gelmedi ama Instagram'da böyle dolaşırken sürekli metroda, sokakta o kadar yerli yersiz şakalar yapılıyor ki hani ödüm kopuyor. Yani sokakta birisi mesela dün akşamdı galiba izliyorum ve bayılma şakası yapıyorlarmış sokakta.
Sana yapılırsa diye mi?
Yürüyor bir anda böyle yere iniyor ve işte birisi onu kameraya çekiyor. İşte adam böyle zıplıyor falan, böyle insanlar baktım bakmadı.
Komik mi sonra gülüyorlar mı?
Hani o an bir sosyal bir denek olmak istemiyorum. Orada var olmak istemiyorum.
Espri konusu olmak hiç istemezsin böyle bir sene.
Hani önümde birisi böyle bayılıyor şakasını göresim de gelmiyor. Yani bu sokaktaki şakalar, bu sokaktaki çekimler. Bilmiyorum, sokaklar çok zor ya.
Evet, bu arada şey de çok arttı. Telefonunu koymuş bir kızcağızımız influencer olma çabasıyla o telefonun karşısında video çekiyor oluyor. Sen aradan geçince de pardon ama yani arabaya telefonunu koymuş oluyorlar. Apartmanın önüne kendisi geçmiş oluyor ama senin oradan yürüme hakkın, o zaman sokağı kapatacaksın çekim var diye. Evet Can'cığım, toplumumuza, arkadaşlarımıza, izleyicilerimize sorduk ve 3 gerçekten çok popüler cevap aldık. Bazılarını konuştuk. Şimdi bir tanesini daha söylüyorum sana. Gerçekten ve gerçekten büyük bir yara açmış durumda. Ben kendim de bundan çok şikayetçiyim. Yolda yürürken önünde giden birinin sigara içiyor olması ve o dumana, ağzından çıkan duman bulutu, yani sigaradan çıkan zararlı maddelere artı adamın ağzındaki nefese de maruz kalıyor olmak hissi gerçekten medeniyetin bittiği noktadır bence. Ne diyorsun bu konuda?
Şimdi ben burada türünü vermemekle beraber sigara sağlığa zararlıdır. Kamu spotuna <laughs> da üzerinden geçeyim.
Sigara sağlığa zararlıdır bu arada. Zaten içilmemesi gerekirken sokakta hele hiç içilmemeli.
Ve bunun bir de kimisi var, hani öyle bir duman çıkıyor ki ondan. Adam bir nefeste ve sokakta bunu hani gayet yürürken artık onun aramalısı araması vesaire. Sen bir anda pof diye üflüyor ve yüzüne hani senin bütün solunum sisteminin içerisindeki sıkıntılar, mikrobun, virüsün ve o iğrenç koku.
Ve onu içine çekiyorsun.
Yani ben belki evimden mister gibi yıkandım. Bir anda sen o adamın dumanıyla ve öyle bir senkronizasyon oluyor ki bazen. Eğer bir de o sokak darsa adamın yanından geçeyim diyorsun, geçemiyorsun ve mal gibi dışarıdan bir görsel veriyorsun. Hani hızlı yürüyorum, geçeyim, geçemiyorum.
Nefesimi tutuyorum ben.
Yavaşlayayım, uzaklaşsın, yine olmuyor. Böyle bir sen bir deli deli bir hale giriyorsun. Ama bunu bence her yerden, mekandan, oradan buradan eminim karşı çıkanlar olabilir. Ama ben sigarasız bir hayat diliyorum. En yakın zamanda.
Buna 10 üzerinden puan verecek olursak ben 10 üzerinden 10 diyorum ya.
9,5.
Yolda içilmesine 10 diyorum.
Ben 9,5 falan. Yani 10.
Ayrıca da sigara sağlığa zararlıdır. Buradan tekrar hatırlatmış olalım.
Yine çok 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 fazla gelen sokakta yürürken yavaş yürüyenler veya ansızın duranlar.
Diyelim ki işte seninle bir buluşmamız var. Sana yetişmek için hani koşmaya meyleden Can'la ertesi gün of, evde çok bunaldım, bütün gün evde çalıştım, hani birazcık da çıkayım yürüyeyim diyen arasında tabii ki bir hız farkı oluyor. Ama bunu öyle bir saçmalıkta yapan var ki böyle telefona bakıp yürümekle yürümemek arasında hani ben böyle akıl tutulması, yani sonuçta hani burası bir de şey değil ya, yavaş yürüme alanı değilsin mesela. Taptaracık bir sokaktasın, böyle mıyıl mıyıl geçmek istiyorsun, of puf yapıyor, bir de bunun elinde şemsiye olabiliyor. Sigarası olabiliyor ki sigara sağlığa zararlıdır. Ben özellikle kalabalık caddelerde ataklanıyorum. Hani böyle bir anda böyle deli bir şekilde şu pembe ceketiyle yürüyen, neydi o kızın ismi?
Evet, <laughs> ben de oyum.
Şey, Yaprak Dökümü'ndeki Leyla mı?
Leyla.
<laughs> Hani onun gibi pembe ceketime ben böyle hırsız hırsız sokakta yürüyoruz. Bu da tabii ki yine beni deli gösteriyor ama yapacak bir şey yok. Sokak insanı delirtiyor bazen.
Yapacak hiçbir şey yok. Bu arada ansızın duranlardan öte benim yaşadığım sokakta Teşvikiye. Ben buradan zaten belediyeye devam konuştuğum için isim de verebilirim. Yani şikayet dosyalarım çok var.
Evet. Bir sonraki bölüme belediye var. <laughs>
Teşvikiye'de ne içtiğiniz veya ne yediğiniz, o an her ne yaptığınız beni hiç ilgilendirmiyor ama orası bir park değil. Dolayısıyla apartmanımın önünde oturulmasını, o şekilde orada böyle bir konfor alanı yaratılıp durup orada muhabbet eden insanlara aşırı doluyum. Bunları sürekli şikayet ediyorum. Belli özgürlükler vesaireler istenirken başka insanların özgürlüklerine girdiği alanı görmezden gelen bir gençlik ordusuyla karşı karşıyayım. Sokağın ortasında durup arkadaşlarınla goy goy eğlence yapamazsın çünkü orası başka birinin evinin önü. Dolayısıyla ben yavaş yürümeyle başlayan durma ve hatta sosyalleşme konusuna 10 üzerinden 15 veriyorum.
Yani bunu belki Fransa'da, Paris'in orta göbeğinde yap. Çünkü zaten kaldırım 10 metre, hadi 3 metreye kadar masa at, 1 metrede insan olsa ama zaten hani ufacık bir yol ve hani bahsettiğin gibi çoğu sokakta şöyle bir yokuş var. Ve oradan tek şeritten bir araba geliyor aşağıda ve bunun hızını da görmemekle beraber. Sen orada bir işte artık mekan, bar, restoran neyse şöyle çıkıyorsun yani kaldırımdan belki geçemeyeceksin orası çünkü onların hak olarak gördüğü durduğu bir nokta.
Tabii ben artık araç hak olarak görüyor. Çok garip bu.
Sen pardon ben geçebilir miyim dediğimde hani bir orada her şeye sinirlenen böyle Nişantaşı amcası olmak istemediğim için bütün kibarlığımla ben tabii ki yine hiç gıgımı çıkarmadan kenardan yürürken bir anda karşından tır bile gelebiliyor.
Ben oyum artık, kabul ettim bunu. Ben rahatsız etmeyeyim sizi.
Mesela oldu ki bir çöp arabası yokuş aşağı iniyor ve sen o kaldırımdakilere pardon ben geçebilir miyim diyemediğin için ve elinde ne oldu da hani ben diyeyim ki normal hayatımız seyri.
Tabii ki.
Bir de her gün oradalar. Hani cuma cumartesi desen o da değil.
Evet, her gün.
Salı günü
Yağ döküyor bu arada bizim bazı komşular. Yani camdan aşağı yağ dökenler oldu, zeytinyağı.
of.
Ama Can, bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Haftaya da size bir krediyle giyotin alırız.
İlk başta çok ofansif bulmuştum. Hayır, ilk başta çok ofansif bulmuştum yağ dökümünü ama gerçekten herhangi bir yasayla, kuralla, tatlı dille, güzel sözle veya yüksek sesle anlamayan bir insana ne yapabilirsin, nasıl mücadele edebilirsin?
<laughs> Tak tak tak.
Belediyenin temizleyen araçları var ya, su fışkırtıyor böyle ama tazyikli bir su o.
Hı hı.
Kaldırım kenarlarını, o diplerini temizliyor. <laughs> İnsanların üzerine ondan fışkırttılar. Hoş mu şimdi düştüğünüz durum?
Benim evimin böyle dışı çok da güzel 3 tane böyle basamak var. Her çıkarken 4 tane insan oturuyor evin önünde. Ki bir de bunun çekirdek yiyeni var. Bir çıkıyorsun evinden böyle kapının önü çekirdekler, işte çekirdek bilmem nesi.
Orası çok kamuya açık olmamalı. Yani sosyalleşme mekanı o sokak değil.
Ve yemeğini yiyen, oturan, eskiden böyle şey görürken sokakta yine galiba yaşlandığımı hissediyorum bunları hep konuşurken de böyle bazı evlerin, apartmanlarında şey olur ya böyle demirden böyle çıkıntılar. Acaba bunu hani nasıl bir ihtiyacın, hani hangi talebin arzıydı bu?
Aa var. Bence olmalı.
Gerçekten elimden gelse kapının önüne yapacağım. Çünkü hani çıkamıyorsun, giremiyorsun bu sokaklarda. Hani bence ama konunun özeti şu. Hani sokaklar hiçbirimizin değil, aslında hepimizin ama hiçbirimizden değil. O yüzden sen mesela çekirdek yiyeceksen o orası değil.
Başka bir yere alalım sizi.
Ayakta 20 kişi bir anda duracaksanız hani o mekanın içine gireceksin ya da sokakta değil. Çünkü ben bugün sesim çıkıyor, cazgırım, belki bu sorunu çözebilirim.
Ya da evine git.
Ama 60'ında 70'inde sesi çıkmayan, konuşamayan bir adam hani ne yapacağım ben size oradasınız yani bunu bir şekilde galiba diğerinin özgürlüğünü ne kadar kısıtlıyorumu en çok sokakta düşünün.
Ne yazık ki.
Benim dileğim bu.
Evet Can'cığım, ağzına sağlık. Güzel dolduk sokaklara. O zaman haftaya tekrar görüşene dek, yeni bir şeylere dolmaya başlayana dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.